Merhaba. Bu videoda e, Köprülü Kanyon Milli Parkı'nda bir günlük e, gezi güzergahı nasıl e, olabilir onu anlatmak istiyorum size. Aslında bir öğretmenim ve çok konuşkanım ama yine de şu an biraz heyecanlıyım. E, genel olarak üç yerden bahsetmek istiyorum. Şu an gördüğünüz Köprülü Kanyon'un ortasından geçen e, Köprüçay e, ilk olarak. Daha sonra e, Adam Kayalar ve Selge Antik Kenti olmak üzere üç e, ana merkezden bahsetmek istiyorum. Köprülü Kanyon çok kıymetli. E, piknik için, e, yürüyüş için, yazın rafting için e, tavsiye edilebilir. Biz buraya erken saatlerde gelip e, bir termos çayla beraber öncelikle kahvaltı yapmıştık. Sonrasında e, bu alana geldik. Köprülü Kanyon'un e, hem sağından hem solundan yol gidiyor. E, gidiş yönüne göre e, biz karşı tarafa geçerek bu alana geldik. Burada da hem tarihi bir köprü var hem de e, muhteşem manzaralar var. Fotoğraf ve video çekmeye doyamadığım bir alan. Sakin olmasına bakmayın çünkü e, yaz mevsiminde burada e, iğne atsan yere düşmeyecek kadar e, insan oluyor. E, hem kalabalık hem de açıkçası e, çok temiz bırakmıyorlar insanlar. O yüzden mümkünse kışın, sonbaharda tavsiye ederim. Şu an görmeye başladığınız görüntüler e, Adam Kayalar'a ait, Şeytan Kayalar da denebiliyor. altmış beş milyon yıl öncesine dayanıyor tarihi. E, kum ve çakılın e, birleşmesiyle oluşmuş e, kayalar gerçekten çok enteresan. E, çok garip, sanki başka bir ülkeye gitmiş gibi. O yüzden Avatar benzetmesi, Avatar filmindeki sahnelere benzetiyorlar. E, ya da Kapadokya'da buna benzer farklı bir oluşum var. Ama gerçekten sanki Antalya dışında bir yere gitmiş gibi hissetmiştim oraya gittiğim zaman. Ee, çok doğal e, hayvanlar var. Doğal olarak e, bitkiler çok güzel. E, buralar e, Selge Antik Kenti'ne ait görüntüler. Gittiğim yerlerde mutlaka e, bitki örtüsüne de önem veriyorum. Biyoloji öğretmeni olarak tüm canlılar ilgimi çekiyor tabii ki. E, burası Antik Tiyatro'nun arka tarafı. E, Mart ayında gittiğimiz için e, böyle güzel çiçekler vardı. İnsan azdı. Dediğim gibi yaz mevsiminde eminim daha kalabalıktır.
Doğma büyüme Antalyalı olduğum halde e, Selge Antik Kenti'ni bu gezide ilk kez gördüm. Diğerlerini biliyorum. E, çok kıymetli bir yer burası da. Milattan önce beşinci yüzyıla dayanıyor. Etrafındaki köy çok sevimli. Müthiş bir manzara var. Mart ayında e, bitkilerin, e, ağaçların renkleri farklı ama sonbaharda da burayı mutlaka görmek isterim. E, Roma'ya ait kalıntılar var. E, şu an tiyatroyu görüyoruz ama onun dışında sarnıç, agora ve su kemerleri de bulunuyormuş burada. Pisidya topluluğunun önemli merkeziymiş. Yani çok çok kıymetli gerçekten. Sakin zamanda gezmek ayrıca güzel. Sonrasında bir turist kafilesi geldi ama e, üstelik çok gürültülü bir şekilde geldiler. E, köye de bayıldım burada. Bazıları böyle çok yaklaşınca korkuyor benim için ama e, tehlikeli bir şey yapmamaya çalışıyorum. Biraz videoda öyle görünüyor. Göründüğü kadar tehlikeli değil yani. Renkler muhteşemdi. Evler de e, Akseki İbradı tarafındaki düğmeli evleri andırıyor. Sanırım aynı mantıkla yapılmış. Öyle düşünüyorum, öyle tahmin ediyorum. Çok sevimliydi bu çiçekler. Bayıldım. Arada böyle turlar geliyor. Köylü hanımlar e, kendi yaptıkları ürünleri satıyorlar. Ben de böyle bir bileklik aldım. Antik tiyatronun arkasından gidilince e, doğal ortamı daha çok görebilirsiniz. Hayvanlar çok güzeldi. Orada çok güzel vakit geçirdim. Bayağı onlarla sohbet ettim yani. Hatta o bilekliği düşürüp tekrar geri dönmek zorunda kaldım. İki tane antik köprü var orada. Ee, bir tanesi bu. Ee, etrafı da dediğim gibi çok çok güzel. Hem antik kent gezisi olsun, hem e, doğaya doyayım, hem temiz hava alayım diyorsanız bu üç yere uğrayabileceğiniz tam bir gün ayrılabilir.
Bu köyün arka tarafından biz bilmeden girmiştik. O köye yaklaşınca yol ikiye ayrılıyor. Soldan giderseniz antik tiyatronun önüne geliyorsunuz. Sağdan gidilince e, arkadan dolaşmak durumunda kalıyorsunuz. Bir de sağdan gidince e, özel mülkten geçiliyor galiba. Bir kapıyı açıp kapatıyor bir vatandaş. Bu e, Köprülü Kanyon'un baş tarafı. E, genelde raftingler buradan sonra başlıyor. Renkler muhteşem gerçekten. Farklı bir bitki örtüsü ve farklı bir oluşum var kayaların. Bu köprü çok güzel.